Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox, Roblox, Roblox. Roblox'tan bugün size hem karakterimi göstermiş oldum, hem de videonun sonuna doğru size Roblox ismini vereceğim. Ve parkura girdiğimde karakterimi vereceğim. Arkadaş listemde olabilir. Bu yüzden bazılarını silmek zorunda da kalabilirim. Ama neyse, arkadaş listesi olduğu. Tamam arkadaşlar, neyse birazdan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum az önce. Ben şöyle aldığım için birazdan çıkabilirim oyundan. kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Arkadaşlar azıcık daha beklemek istemiyorum. Artık evime almaya çalışacağım ya. Ev zamanlayıcısı bitmedi diyor. kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi altı. Arkadaşlar bu bitince hemen videomuza başlayacağız. O zaman kadar bize birazcık e, e, adımı bilmeyenler için söylüyorum. Adım Yağmur. Bu kıyafeti de Ayşe Er'den bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben Türk'üm.
Her an bunu biliyorsunuzdur. Bakalım kaç dakika kalmış. kırk dokuz, kırk sekiz. Bugün arkadaşlar oyunda pazarmış. Gerçekten cumartesi. Ama olsun. otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. En son, en son, en son, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. Hadi on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir, sıfır. Lütfen olsun. Arkadaşlar. Su bitmedi. Zamanın su bitmedi arkadaşlar. Sizi burada durdurdum. Evet arkadaşlar, tekrardan videoyu durdurup oyundan çıkıp tekrardan girdim. Bugün arkadaşlar yeni güncellemeye özel bir video çekeceğim. Sizinle beraber. Bu videomu tek çekeceğim için birazcık mutsuzum. Ne zaman biriyle beraber çeksem zaten. İşler ters gidiyordum. Ve bugün bazı fotoğraflarımı silmek zorunda kaldım. Tabii kendi fotoğrafım değil. Başka fotoğraflarımı bazılarını silmek zorunda kaldım ve size bu yüzden video, böyle video çekebiliyorum. Ve o zaman üç, iki, bir ve videomuz başlar. Aa, bugün arkadaşlarıma YouTube çekecektim. Oyun oynayayım. En sevdiğim oyun Roblox'a girdim. Bakalım dün short videomu düzgün yapabilmiş miyim? Evet. Hemen tıkla. Fareye tıkla ve evet, çok güzel bir şekilde yapabilmişim. Telefonum, tabletim. Aa, evet ve YouTube plaketlerim. Her zamanki gibi çok güzel like. Bir tane daha koymuştum arkasına. Bunu da arkasına koydum. Koymasını deme. Hmm. Neyse.
Merhaba, ben bugün tatildeyim. Bakın ne güzel güneşleniyorum. <laughs> Videomuzdan bu kadar. <laughs> Ne güzel şakaydı ama, değil mi? Klavyelerimin tozu bugün eve misafir gelecek. Umarım akşam olmadan gelir. Bu demektir ki iptal. Ah, neyse. Takipçim gelecek bugün. Ben yemeğimi yapayım. Buzdolabında bunun ne işi var? <laughs> İlaçlarımı içeyim. Belki yanlış görüyorumdur. Umarım bunlar şeker değildir ve ilaçtır. Nerede bakalım bu nerede? Yemek yaptım ben. En sevdiği yemek buymuş. Ben de bunu yapayım. En sevmediğim yemeği yaptım resmen. Ağlayasım geliyor. <laughs> Neyse, neyse. E, ev güvenlik kameralarından her şey. Gelen giden yok. Hava küre çıkayım ben de bari. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Roblox Brookhaven ama pembeye dokunmak yasak. Amacımız ise bana kuzenlerimin ve arkadaşlarımın ve ailemin hazırladığı tuzaklardan geçmek. Bu da tamam. Saat akşam oldu mu? Çok sıkıldım. Birazcık gezeyim bari. Ee, <laughs> bari dışarıya çıkayım. Az önce çektiğim video bir milyon abone olmuş. Ha, bu demektir ki bir milyon aboneyi geçtim. Burada birileri var. Neyse hemen gitmeye devam edeyim.
Bankada çalıştığımı da unutmayın. Abi patronum arıyor. Dıdıdı. Dıdıdı. Buyurun. Evet benim Yağmur. Evet. Ne istemiştiniz? Ben daha yeni geldim efendim şu an. Ahmet'e para göndereceğim. Mehmet'e iki bin T L tamam. Ahmet'e beş yüz T L, Mehmet'e iki bin T L. Ben... Aa, Ahmet'e iki bin T L göndereceğim hemen. Mehmet'e iki bin T L göndermişim. Ne yapacağım ben şimdi? Ay, bunu düzeltmesi çok uzun sürecek. En iyisi.